Herkese merhabalar arkadaşlar. Yardımcı Öğretmen kanalında yepyeni bir video ile yine karşınızdayız. Bu videomuzda evde eğitim serimize devam ediyoruz arkadaşlar. 4. sınıf Türkçe dersi öznel ve nesnel yargılı cümleler üzerinde duracağız. Zaten bu konuyu çok seviyorsunuz ve kolay bir konu. Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoya 1000 tane like sizden bekliyoruz arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Doğruluğu kişiden kişiye değişmeyen, gerçekliği kanıtlanabilir, ölçülebilir bir özellik taşıyan yargıların bulunduğu anlatımlara nesnel yargılı cümleler denir. Yani burada demek istediği şu arkadaşlar. Bana göre sana göre değişmeyecek. Dünyanın her yerinde herkese göre aynı bilgiler olacak. Mesela Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğdu dediğim zaman buna hayır diyebilir misin? Diyemezsin. Nedir bu? Dünyanın her yerinde herkes için Atatürk'ün doğum tarihi, işte ölüm tarihi, bunlar hepsi standart, herkes için geçerli olan net bir bilgidir arkadaşlar. Mesela örnek, Türkiye Asya ve Avrupa kıtalarını birleştirir diyor. Mesela sen diyebilir misin Afrika kıtasındadır diye? Diyemezsin. O zaman nedir arkadaşlar bu? Net bir bilgidir. Yani kanıtlanabilir, gerçekliği değişmeyen bir bilgidir. Kişiden kişiye değişmeyen bir bilgidir. Öznel yargılı cümlelerse doğruluğu kişiden kişiye değişebilen, kanıtlanamayan, tartışmalı, duygulara bağlı, yorumlanabilir, bilimsel olmayan bir özellik taşıyan yargılardır. Mesela en güzel okul benim okulumdur. Belki bana göre benim okulum, başkasına göre başkasının okulu. Herkese göre değişen bir şeydir bu. Veya en çok sevdiğim renk kırmızıdır. Ama başkası belki beyazı seviyor veya sarıyı seviyor. Kişiden kişiye değişiyorsa biz buna ne diyoruz arkadaşım? Öznel yargılı cümleler diyoruz. Eğer kişiden kişiye değişmiyorsa nesnel yargılı cümleler diyoruz arkadaşlar. Gelsin sıradaki sayfamız. Aşağıdaki cümlelerin karşısına nesnel ya da öznel olduklarını yazınız demiş. En güzel mevsim kış mevsimidir. Belki bazıları yazı sevecek. O zaman nedir arkadaşlar bu? Özneldir. Yani kişiden kişiye değişebilecek bir bilgidir. Karadeniz Türkiye'nin kuzeyindedir. Evet, Karadeniz bölgesi haritaya bakın. Türkiye'nin kuzeyinde midir? Evet, nesneldir arkadaşlar. Bu herkese göre doğrudur. Ben hayır doğusundadır diyemem buna. Çünkü Karadeniz'in olduğu yer belli. Boğaziçi Üniversitesi'ni kazanmış diyor. Kazanmış, hayır kazanmamış diyebilir miyim? Hayır, kazanmış zaten bu adam yani. O zaman bu da nedir arkadaşlar? Nesnel bir bilgidir. Ağrı Dağı Türkiye'nin en yüksek dağıdır. Bu da yine nesnel bir bilgidir arkadaşlar. Ben herhangi bir şekilde kendi oturduğum yerdeki dağ Ağrı Dağı'ndan daha büyüktür diyebilir miyim? Diyemem. Bunun nedir? Her dağın bir yükseltisinin ölçüsü vardır. O en büyük Ağrı'dır yani. Bunun daha ötesi yok. Hayvanların en sevimlisi köpeklerdir demiş ama ben belki kediyi seviyorum. Yani belki kuşu seviyorum. Kişiden kişiye hayvanların sevimlisi değişebilir. O zaman bunu da ne diyoruz arkadaşlar?
Öznel bir yargıdır diyoruz. Yeni sayfamızda devam ediyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Öğretmenlik mesleği bana heyecan veriyor. Bana heyecan veriyor. O zaman bu özneldir arkadaşlar. Kişinin kendi duygusuna yer vermiş. Bazısına da mühendislik heyecan veriyordur. Veya bazısına nedir? Doktorluk heyecan veriyordur. Kişiden kişiye değişebilir. Hediyeni çok beğendim. Bu da özneldir arkadaşlar. Neden? Başka birisi belki o hediyeyi beğenmeyebilir. Bodrum turizm merkezidir. Bu nesnel bir bilgi arkadaşlar. Ben hayır tarım merkezidir diyemem. Çünkü Bodrum insanların tatil için geldiği bir beldedir. Bu sebeple turizm merkezidir diyebilirim. O zaman neymiş arkadaşım? Öznel, öznel, nesnel. Öznel, öznel, nesnel. Evet, cevabımız A seçeneğinde yer alıyormuş arkadaşlar. Gelsin yeni sorumuz. Baran'ın yukarıdaki verdiği bilgilerden kaç tanesi öznel anlatımlıdır demiş. Havuçta A vitamini bulunur. Arkadaşlar bu nedir? Nesneldir. Bu nedir? Nesneldir arkadaşlar. Havuç suyu içmek rahatlatıyor. Bu öznel bir bilgidir arkadaşlar. Çünkü bazısını belki elma suyu içmek rahatlatır. Ne bileyim portakal suyu içmek rahatlatır. Yani kişiden kişiye bu değişebilir. O zaman buna ne diyoruz arkadaşlar? Özneldir diyoruz. Tavşanlar havuç yer. Bu nesneldir arkadaşlar. Bellidir bu. Tarladan havuç toplamak çok zevkli. Başkasına göre de erik toplamak çok zevkli olabilir. Elma toplamak çok zevkli olabilir. Kişiden kişiye değişir arkadaşlar. Bu da özneldir. Bize kaç tanesi öznel diyordu arkadaşlar? İkinci cümlemizde, dördüncü cümlemiz öznel. O zaman iki tane öznel cümlemiz var diyor ve yeni sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıda yazdığım cümlelerden hangisi nesnel anlatımlıdır demiş. Nesnel anlatımlıdır. Her yıl 24 Kasım'da Öğretmenler Günü'nü kutlarız. Nesneldir arkadaşlar bu. Nesnel. Ailecek yaptıklarımdan zevk alıyorum. Bu özneldir. Kişiye göre değişir. Annem çok güzel yemek yapar. Herkesin annesi kendine göre güzel yemek yapar. O zaman bu da özneldir arkadaşlar. Film izlemeyi seviyorum. Bazıları da oyun oynamayı sever, resim yapmayı sever. Kişiden kişiye değişebilir. Bu da öznel bir bilgidir. O zaman biz ne diyoruz arkadaşlar? Her yıl 24 Kasım'da Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Bizim ülkemizde 24 Kasım Öğretmenler Günü'dür. Herkese göre bu nesnel bir ifadedir diyoruz arkadaşlar. Gelsin yeni sorumuz. Elif'in yukarıdaki tanımını yaptığı öznel cümle örnek aşağıdakilerden hangisidir? Sözü söyleyenin kişisel duygu ve düşüncelerini taşıyan cümlelere öznel cümle denir demiş. Jüpiter en büyük gezegendir demiş. En sevdiğim ders matematiktir demiş. Yumurta protein kaynağıdır demiş. Ders saat 8.40'da başlıyor demiş. Jüpiter en büyük gezegendir. Bu nesnel bir bilgidir arkadaşlar. En sevdiğim ders matematiktir. Bu özneldir. Kişiye göre değişir. Kimisine göre beden eğitimidir. Kimisine göre müziktir. Kimisine göre resimdir. Türkçedir, sosyaldir. Değişebilir arkadaşlar. Yumurta protein kaynağıdır. Bu da nesnel bir bilgi arkadaşlar. Ders saat 8.40'da başlıyor. Bu da nesneldir. Yani o saatte başladı. Saate bakılıp belli olabilir arkadaşlar. Burada Öznel olan en sevdiğim ders matematiktir ifadesi, yani B şıkkı olmalıydı. Yeni sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Buna göre Esra aşağıdakilerden hangisini seçmelidir demiş. Nergizler çok güzel kokuyor. Şimdi Esra yukarıdaki cümlelerden öznel olanları bulmak istiyorsa nergizler çok güzel kokuyor. Bu özneldir arkadaşlar. Kişiye göre değişebilir. Kimisine göre karanfil daha güzel kokabilir. Gül kokabilir. Yani illaki nergis herkes için güzel kokmak zorunda değil. Dünya güneşin etrafında dolanır. Bu nesnel bir ifadedir arkadaşlar. Hayır, dolanmaz diyemez dünyanın hiçbir yerinde hiç kimse. Nesnel bir ifadedir bu. Kar yağması çocukları neşelendirdi. Bu öznel bir ifade. Çünkü kişiden kişiye değişebilir bu. Bazısı da kar yağışından rahatsız olur, hoşuna gitmeyebilir. Bu dönem iftihar belgesi aldı. Bu da yine nedir arkadaşlar? Nesnel bir ifadedir. Almışsa belge elindedir ve bu ispatlanabilir arkadaşlar. Geldik ve üçgen. Biz burada ne olduk? Bunların öznel olduğunu bulduk. Yıldız ve üçgen de tabii ki bizim A seçeneğimizde yer alıyor arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olmalıymış diyoruz arkadaşlar. Böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Bu evde kalma sürecinde kanalımızdan en iyi şekilde faydalanarak derslerinizden hiçbir eksiğiniz olmadan devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bir videomuz daha tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin.